Bu videomuzda bilim ve teknoloji kavramlarını ele alacağız. Aslında çoğu zaman biz bilim ve teknoloji kavramlarını eş anlamlı olarak kullanıyoruz, iç içe kullanıyoruz. Ama şunu biliyoruz ki bilim ve teknoloji ülkelerin gelişmişlik düzeyinin en belirgin göstergesi. İlk olarak bilim kavramından başlayalım. Bilim kavramının literatürde birçok farklı tanımı var. Ürün odaklı bir bakış açısıyla bilim, sistemli, genel geçerli bilgiler bütünü olarak tanımlanmış. Süreç odaklı bir anlayışla bir sorunun çözümü için gerekli bilimsel bilgileri kullanma süreci olarak ele alınmış. Hatta Türk Dil Kurumu da evrenin ve olayların bir bölümünü konu olarak seçen, deneye dayanan yöntemler ve gerçeklikten yararlanılarak sonuçlar çıkarmaya çalışan düzenli bilgi. Hatta ilim olarak da almış. İlimle bilimi eş anlamlı olarak almış. Örneğin Aristo'nun bilim tanımına bakacak olursak, bir nesneyi var eden sebebi bilmektir demiş Aristo. Aslında biraz daha felsefik bakmış. Bilimin özelliklerine baktığımızda bilim gelişigüzel yapılmaz, nesnel ve şüphecidir, tarafsızdır, mantıksaldır, sistematiktir. Ve bizim eğitim açısından konuştuğumuz birçok şey aslında bilimsel yönteme, bilimsel araştırma sonuçlarına dayanıyor. O yüzden eğitim bilimleri diye bir kavramdan bahsediyoruz. Bilimsel bilgi aslında eski zamanlarda doğrulanabilirlik üzerine kuruluydu. Yani ispat üzerine. Önce bir hipotez kuruluyordu. Yani henüz daha ispatlanmamış genellemeler diyebiliriz hipotez için. Hipotezden sonra teori oluşturuluyor. Teoriden sonra da yasalaşıyor. Bu şekilde bir yapının olduğundan söz edebiliriz. Ancak son zamanlarda özellikle yirminci yüzyılda bilim felsefesindeki gelişmeler, farklı bakış açıyla birlikte mesela Avusturyalı bir filozof, filozof olan Karl Popper ile doğrulanabilirlikten ziyade özellikle yanlışlanabilirlik üzerine bir takım teorik bilgiler ortaya sunuyor. Ve burada mantık bir teorinin bilimsel olabilmesi için yanlışlanabilir bir bakış açısıyla bakılması gerektiğini bize sunuyor. Ve bu da aslında bilim felsefesi açısından farklı bir bakış açısı. Hatta Karl Popper'in bu yanlışlanabilirlik felsefesinden yola çıkarak e, biliyorsunuz siyah kuğu diye bir metafor var. Böyle beklenmeyen durumları, risk faktörlerini böyle iktisat, iktisadi açısından risk faktörlerini bize sunan bir e, metafor. E bu metafor bilim felsefesi açısından da bize çok büyük çıkarımlar yapmamızı sağlıyor. Şu mantığa dayanıyor. Eskiden şöyle bir anlayış var. Bütün kuğular beyazdır. Peki nasıl anlaşılıyor bu? Gözlem yapıyorsunuz. Tüm dünyayı geziyorsunuz. Bütün kuğuların beyaz olduğunu düşünüyorsunuz. Ama ta ki Avustralya'da bir siyah kuğu bulunana kadar. Aslında bu bilimin şüpheci olduğunu, bilimde hiçbir şeyin kesin olmadığını bize sunuyor. Bu bilimde tek bir doğrunun olmadığını ve beklenmedik durumların olabileceğini bize söylüyor. Hatırlamak gerekirse eskiden atomun parçalanamayacağını biz derslerimizde öğreniyorduk. Ancak daha sonraki bilimsel keşifler, bilimsel çalışmalar bize gösterdi ki atom parçalanabiliyor. Özellikle CERN deneyleri bize bunu ispatladı. O yüzden bilim insanları olaylara hem şüpheci hem de sistematik olarak bakıyor. Son olarak Burada ek bir parantez, lütfen Karl Popper'in yanlışlanabilirlik kuramını ve bu siyah kuğu metaforunu bilim felsefesi açısından düşünmenizi ve araştırmanızı istiyorum. Çıkarımlarınızı da yorumlar, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Burada diğer bir nokta bilimle felsefenin iç içe olan kavramlar olması. Biliyorsunuz bütün bilimler aslında felsefeden ortaya çıktığı söyleniyor. Aslında felsefe bütün bilimleri kapsayan bir disiplin. Tarihe baktığımızda ünlü filozofların aslında hepsinin bilimle uğraştığını görüyoruz. Thales aynı zamanda bir filozof ve çok iyi bir matematikçi. Arşimet'e bakıyorsunuz, Arşimet de bir filozof ve aynı zamanda fizikçi ve farklı bilim dallarıyla da uğraşıyorlar. Bu yüzden felsefe ile bilim iç içe olan kavramlar. Tüm bilimler zamanla daha spesifik hale gelerek daha uzmanlaşmak adına felsefeden ayrılıyor ve kendi içerisinde de hatta alt dallara ayrılıyor. Şunu da unutmamak gerekiyor. Bilimsel çalışmalar aslında felsefeden besleniyor. İkisi de doğayı, var olmayı ve farklı konuları merak etmeyle başlar. Literatürde de bilimin birçok farklı alt dalları var. Kimisi bilimleri sosyal bilimler ve fen bilimleri olarak ikiye ayırmış. Bazı araştırmacılar doğa bilimleri, formal bilimler, insan bilimleri, uygulamalı bilimler olarak farklı türlerini belirtmiş. Bazı araştırmacılar pozitif bilimler, normatif bilimler, rasyonel bilimler olarak üçe ayırmış. Burada şunu görüyoruz aslında. Bir alanda uzmanlaştıkça, yeni bilgiler, yeni kavramlar ortaya çıktıkça teorik bir bilgi yığını ortaya çıkıyor ve bu da aslında bilimi ortaya çıkartıyor. Bu kapsamda fizik gibi kimya, fizik gibi biyoloji gibi jeolojik kavramlar mesela doğa bilimleri olarak isimlendiriliyor. Bazıları mesela matematik, fizik, kimyayı pozitif bilimler kategorisine koyuyor. Yine matematik, istatistik gibi böyle zihnin soyutlamasıyla ulaşılan bilgileri formal bilimler olarak ele alan araştırmacılar var. Yine insan davranışlarını inceleyen işte sosyoloji, psikoloji, antropoloji gibi e, bilimleri de insani bilimler, insani bilimler olarak ele alanlar var. Bilimin daha çok e, böyle kuralları benimseyen hukuk gibi alanları mesela daha çok e, normatif bilimlere dahil edenler var. Bu şekilde bilimi farklı şekillerde sınıflandırabiliriz. Diğer bir kavramımızı ele alalım. Teknoloji kavramı. Teknoloji denince biliyorsunuz herkesin aklına ya bilgisayar geliyor, telefon geliyor, tablet geliyor, evlerimizde kullandığımız beyaz eşyalar geliyor. Daha çok böyle somut ürünler açısından düşünüyoruz teknoloji kavramını. Yani teknoloji aslında sadece bu ürünlerle sınırlı değil. Peki nedir teknoloji? Bilimsel bilginin pratiğe uyarlanmış halidir aslında. Burada da teknolojinin bilimle uygulama arasında aslında köprü görevi gördüğünü söyleyebiliriz. Ve aynı zamanda teknolojinin bilimsel bilgiler doğrultusunda şekillendiğini de söyleyebiliriz. Başka bir tanımda insanoğlunun bilimi kullanarak yaşamını kolaylaştırmak için yaptığı her şey diyebiliriz. Burada sadece bir ürün bazında bakmamak gerekiyor konuya. Yeni üretilen, yani bilimsel bilgiyi kullanarak yeni üretilen bir yöntem, teknik, süreç, e, teorik bilgi, bunların hepsi teknoloji kavramının kapsamında ele alınmaktadır. O zaman bilimle teknoloji arasındaki farklara bakalım.
Bilimin bilmekle, bilgiyle daha çok haşır neşir olduğunu, teknolojinin ise bilgiye dayanarak bir şeyleri yapmak olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir fark, bilimin aslında çıktısı yeni bir bilgidir. Ancak teknoloji daha çok bir ürünle meşgul olur ya da yeni bir süreçle. Öte yandan bilim anlamayı, keşfetmeyi çağrış, çağrıştırırken teknoloji daha çok icatlarla, kullanmakla ilgili olan şeyleri çağrıştırır. Bilim, deney ve gözlemlerle bilgiyi ortaya, ortaya çıkartmaya çalışır. Ancak teknoloji ise bilimin sonucunda yine bilimsel bilgiye dayalı olarak yeni ürünler tasarlamayı amaçlar. Bilim ve teknolojinin hem ilişkisini hem de farkını ortaya koymak için size daha somut bir örnek vermek gerekirse, bakın solda gördüğünüz sodyum ve klorürün birleşimini vurgulayan sofra tuzunun bir e, kimyasal modeli. İşte bu solda gördüğünüz kısmı bilim olarak ele alabilirsiniz. Bakın bu deney ve gözlemler sonucunda ortaya çıkmış bir bilgi bütünü. Sağ tarafta gördüğünüz ise bu bilimsel bilginin pratiğe dökülmüş, insanlığın kullanımına sunulmuş hali. Bakın sofra tuzu artık insanlar ne yapıyor? Bunu alıyor ve kullanıyor. Bakın solumdaki bilim ve sağımdaki teknoloji. Sizler de bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Son olarak sizlerden teknolojinin etimolojik kökenini araştırmanızı ve yorumlara kısaca özetlemenizi istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.